Herkese merhaba, ben diş hekimi Mine Mehmetoğlu. Bugün sosyal medyamızda diş beyazlatma ile ilgili en çok sorulan soruları sizler için cevaplamak istiyorum. Ama öncesinde bu işlemle ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Diş beyazlatma işlemi dişlerin ana rengini değiştirmeye yönelik yapılan bir tedavidir. Şimdi sorulara geçelim. Diş beyazlatma işlemi kaç seansta ve ne kadar sürüyor? Bu işlem tek seferde iki veya üç seans, her seans on beş veya yirmi dakika süreyle uygulanıyor. Flash diş beyazlatma ve H P diş beyazlatma arasındaki fark nedir? Bu iki yöntem arasındaki tek fark, e, ışık, e, kaynağının kullanılması. Flash diş beyazlatmada ışık kaynağı kullanıyoruz ama H P diş beyazlatmada bu kaynağı kullanmaya gerek yoktur. E, eğer hastanın dişlerinde işlem sonrası hassasiyet gelişme riski yoksa çok rahat bir şekilde flash'ı kullanabiliriz. Çünkü, e, daha etkili ve iyi bir sonuç elde edebiliyoruz flash'la. Diş beyazlatma işlemi yapıldıktan sonra dikkat edilmesi gerekenler. Şimdi beyaz bir bez düşünün. Bu beze damlayıp da leke yapan her şeyden uzak durmamız gerekiyor. Örneğin şarap, havuç, portakal suyu gibi şeyler. Ayrıyeten gazlı içeceklerden uzak durmanız gerekiyor ve tütün ve tütün ürünlerinden de uzak durulması gerekiyor. İki hafta süre, e, buna dikkat etmesini istiyoruz hastalarımızın. E, ama, e, her zaman bizim için ilk kırk sekiz saat çok önemli. İlk kırk sekiz saat sonra tüketmek istiyorsanız ardından, e, muhakkak dişlerinizi fırçalamanız gerekiyor. Diş beyazlatma işlemi yapıldıktan sonra diş bakımı nasıl olmalı? Hastalarımız bu işlem sonrası rutin olarak ağız, e, bakım prosedürlerine, e, harfi harfine yerine getirmesi gerekiyor. Her altı ayda diş taşı temizliğini yaptırması gerekiyor. Bunlar, e, yapılırsa herhangi bir, e, sorunla, e, karşı karşıya kalmayacaklar. Diş beyazlatma işlemi yapıldıktan sonra ne kadar süre kalıcı olur? Bu işlem eğer ağız bakım prosedürleri yerine getiriliyorsa ve o iki haftalık süreye dikkat ediliyorsa, e, ortalama iki sene, e, kalıcı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdilik sorulan sorularımız bu kadardı ama, e, genelde hastalarımız kliniğimizde bize bir soruyu daha soruyorlar ve bu: hocam bu işlem ağrılı mı? Hayır, bu işlem ağrılı değil. Fakat, e, işlem sonrası bazen çok nadir durumlarda, e, aralıklı bir şekilde birkaç saat, e, hassasiyet, e, yaşayabilirsiniz. E, o da dondurma yediğinizdeki gibi, e, bir hassasiyet. Onun dışında başka bir sorun yaşamayacaksınız. Bu videoyu izledikten sonra aklınıza takılan, e, soru, herhangi bir şey varsa bize yorumda ekleyin. Bir ikinci videoda ben onları sizlere cevaplamaya çalışacağım. Hoşça kalın.